Samsun Çarşamba Havalimanı'nda düzenlenen Teknofest 2022 5. gününde devam ediyor. Teknoloji fuarı bu 5 günde binlerce kişiyi ağırladı. O misafirlerden bir tanesi de Cumhurbaşkanı Erdoğan'dı. Cumhurbaşkanı burada kürsüye çıktı. Fuarda görücüye çıkan Kızılelma insansız savaş uçağından bahsetti. Dünya harp tarihinde oyun değiştirici bir hamledir dedi.
Tüm dünyanın hayranlıkla izlediği bir yere geldik. Atalarımızın keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner diye bir sözü var. Dün bize parasıyla savunma sanayi teknolojisi ürünü vermeyen ülkelere artık ihracat yapar hale geldik. Bugün sadece silahlı insansız hava araçlarımız dünyanın 30'dan fazla ülkesinde ülkemizi gururla temsil ediyor. Artık bu araçlara entegre edilen hemen her tür cihazın ve mühimmatın üretimini de kendimiz yapıyoruz. Nereden nereye? Samsun'da ilk defa sizlerin takdirine sunulan karşımda duruyor. Kızıl Elma insansız savaş uçağımız dünya harp tarihinde oyun değiştirici bir hamle olarak görülmektedir.
Ekonomideki büyümeye değinen Cumhurbaşkanı çılgın Türkler büyüyerek yoluna devam ediyor dedi.
Milli teknoloji hamlesini baş tacı ediyoruz. Bunun için yatırım, istihdam, üretim, ihracat, cari fazla yoluyla büyümede ısrar ediyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan son günlerde rahat durmayan Yunanistan'ı da sert sözlerle uyardı. İzmir'i unutma, çok daha fazla ileri gidersen bunun bedeli ağır olur dedi.
Kimin dost, kimin de karşımızda olduğunu iyi bilmemiz lazım. Oradan S-300'lerle bizi tehdide kalkışıyor mu? Ey Yunan, bak tarihe bak. Tarihe dön. Çok daha fazla ileri gidersen bunun bedeli ağır olur, ağır. Yunanistan'a bizim tek cümlemiz var. İzmir'i unutma. Adaları işgal etmeniz filan bizi bağlamaz. Vakti, saati geldiğinde gereğini yaparız. Hani diyoruz ya, bir gece ansızın gelebiliriz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmaların ardından Hürjet ve Bayraktar Kızılelma'ya imza attı.